Kaç oldu bu benim külüstüre binişin? 3, 4. Demek ki büyük konuşmuşsun.
Sen de insanı dediğine pişman edersin. Kaçıncı oldu bu laf sokuşun? 3, 4.
Isındın mı?
Hı hı. Mustafa, hani sana doğum günü dönüşünde bir soru sormuştum ya. Gerçekten hiç kimseyle çıkmadın mı?
Hayır.
Bunu anlayamıyorum. Yani tipsiz değilsin. Akıllısın. Boyun posun da var.
Yani böyle senden duymak iyi geliyor da.
Sulandırma şimdi. Gerçekten neden hiç sevgilin olmadı?
İsteseydim olurdu. Çok kız arkadaşım var. Ama daha önce söylediğim gibi ben aşık olmadan biriyle birlikte olmak istemem. Belki de benimle pek vakit geçirmemelisin.
Niye?
Bilmem. Benim ruhum galiba biraz yaşlı. Ben 60'larda genç olmalıymışım ya. Vallahi. 60'ların şarkılarını falan da çok severim. 70'ler de öyle.
Benle vakit geçirmeyi seviyorsun ama değil mi?
Sen istisnasın. Ben herkesi bütünleyecek bir ruh eşinin olduğuna inanıyorum.
Nasıl emin olabilirsin ki birinin ruh eşin olduğundan?
Bence bunu hissedersin. O insanın senin kaderin olduğunu. Miladın olur. Ondan önce ve ondan sonra. Artık hiçbir şey eskisi gibi değildir. Ve onu tanıyınca hayatında nelerin eksik olduğunu, onsuz aslında ne kadar yoksul bir hayat sürdürdüğünü fark edersin. Ve onu kollarıma aldığım zaman ikimiz de kendimizi ait olduğumuz yerde hissedersek, yuvaya dönmüş gibi, işte o zaman anlarız ki birbirimizin ruh eşiyiz.